Merhaba arkadaşlar, zaman kavramlarıyla ilgili cümle örnekleri kurmaya başladık. Cuma günü kursa gideceğim. Kızım bu yıl okula başlayacak. Hafta sonu işin var mı? Hafta içi 3 gün kursum var. 3 saat sonra görüşürüz. Her gün kitap okuyorum. Her sabah kahvaltı yaparım. Veli, arkana bak. Bu akşam bizim eve gelsene. Yakın zamanda güzel şeyler olur. Önce işe gideceğim, sonra gezmeye. Şimdi okumaya başlıyoruz. Pazartesi gününü seven kaç kişi var? Salı günü ne yapacaksın? Perşembe günü oğlum gelecek. Çarşamba günü kursum yok. Pazar günü arkadaşlarla buluşacağız. Cumartesi günü de işe gitmem lazım.